Web dünyasına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Bu videomuzda Chrome'da yer imleri nasıl açılır bunu göstereceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle Google Chrome'a giriş yapıyoruz. Burada sağ üstten üç noktaya bir kez tıklıyoruz ve buradan yer işaretleri ve listeler seçeneğine fareyi getiriyoruz ve burada açılan bir menü çıkıyor. Burada fareyi çok yavaş hareket ettirmemiz lazım, yoksa bu menü kapanabilir. Yavaşça sola getiriyoruz ve burada yer işaretleri çubuğunu göster seçeneğini bir kez tıklıyoruz ve bu şekilde yer imleri gelmiş oluyor. Eğer bunu yanlışlıkla açtıysak veya bilerek açtıysak, herhangi bir sebepten dolayı kapatmak istiyorsak sağ üstten üç noktayı bir kez tıklıyoruz tekrar. Buradan yer işaretleri ve listeler seçeneğine geliyoruz. Burada yer işaretleri çubuğunu gizle seçeneğine bir kez tıklıyoruz ve bu şekilde kapanmış oluyor. Daha fazla ayar için de ayarlara tıklayıp buradan daha farklı ayarlar da yapabilirsiniz. Ön, özellikle mesela örneğin indirmeler konumunu buradan değiştir diyerek masaüstü yapabilirsiniz ve Chrome'dan indirdiğiniz her şey masa üstüne iner. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.